Lastik kiti bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar motorunuzda. Bu lastik kiti sizi son noktaya taşımayacak ama şurada yolda kaldığınızda sizi bir sonraki molanıza, bir lastik tamircisine kadar götürmeye yarayacak. İşlevi bu. Bu olduğunda düşünün, yolda kaldınız. Ne yapacaksın? Çekici çağırsanız buraya çekici nereden gelecek? Başka aracın arkasına binip gidemezsiniz. Patlak lastikle gidemezsiniz. Bu sebeple lastik tamir kiti yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Buna ilave geçtiğimiz günlerde ben Temu'dan bir alışveriş yapmıştım. Orada şey aldık. Böyle mesela herhangi bir sivri cisim lastiğinize girdiğinde o cismi ilk başta eğer hava kaçırmıyorsa çıkartmayın arkadaşlar. Öyle kalsın. Tabi bu çapraz falan girdiği durumlarda, senaryolarda farklılık gösterir. Benim bu söylediğim